Ha, çabuk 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 çabuk.
Cici. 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 Ay kurban olayım sana bak. Cici. Efnan cici. Bebek. Bebek. Bak. Korkma bebek. Bak bu da bebek, sen de bebek. Ya. Se, se, se. Efnan se. Se. Efnan Dilek bebek. Bak bu da bebek, sen de bebek. Fırfır. Bak bak. <laughs> Ha. Ne oldu annem?
Korktu.
Korkma. Korkma. Ha. Annem. Oğlum da nasıl akıllı? Hele bak hiçbir şey yapmıyor. Oğlum da çok akıllı. Çok akıllı. Oh, oy sana kurban olayım. Oy. Oy oy. Hele bakışa.
Hadi kulaklarını çek. Çek o kulaklarını.
Ya cici. Anne. Ha? Bir kızımız da burada oturuyormuş.
Filiz abla. Filiz abla.
Ha. Kulaklarım varmış. Aha. Fırfıra bak sen çok akıllı. Fırfır da akıllı. Efnan Dilek de akıllı.
Hapşırmasın ha.
Ne oldu kızım? Bak bak. Bak bu da beni sev diyor. Hı. Hı.
Çizgi.
Bak bak. He. Bu büyük olmaz.
Hmm.
Kavga yok.
Abo dövüşürlerse.
Aa, aa.